Çizimi verilen eğik piramidin açımını üçgenler metodu kullanarak e, bulun diyor. Şimdi yapmamız gereken şey öncelikle e, bir e, kodlama yapalım hemen. E, köşelere isim verelim. bir, iki, üç, dört. Bu taban içindi. E, şu zemine göre şurası bir, iki, şurası da üç, dört. Bir de üst tarafta on beş on beş bir e, kare var. O karenin de kodlamasını yapalım. Ona da alfabetik verelim. A, B, C, D. Şurası A, B, şurası C, D. Şimdi e, bir piramit olduğu için kenarları her iki yönden birden eğimli, açılı duruyor. E, bu da e, piramidin bu kollarından yukarı doğru giden şu ayrıtlarından herhangi biri e, tam boyunda değil. E, bizim yapmamız gereken e, şey şimdi e, şu taban kenarından, yani şu üç dört kenarı ile e, D C arasındaki şuradaki doğru, şuradaki doğru e, bizim e, alın yatay izdüşüm düzlemine paraleldir. E, bu doğrunun buradan şuraya kadarki görüntüsü, yani şurası tam boyudur bir defa. Şu doğru için buna ne diyelim? Mesela X Y doğrusu diyelim. X Y. Şu, şu doğru şuradan başlayıp buradan biten şu doğru bu X Y için tam boydur burası. Şimdi e, diğer e, ayrıtlar için de e, üçgenleme metoduyla e, bu buradaki bu tam boydan aynı işlemi aslında şu tarafta da yapabiliriz. Yani şu arada da, şu arası için söylüyorum. Şu noktayla şu nokta arasında ki bir doğru çizersek o doğru şurada tam boy veriyordur. Onu söyleyeyim. Ama onun dışında şu ayrıtlar, piramidin diğer ayrıtlarında öyle bir şey yok. Tabanı tam boydur. Bu otuza otuz olan kısım ve üstteki tepe kesik olan on beşe on beşlik kısımlar şuralar tam boydur. Şimdi yapmamız gereken şey bu piramidin tam boyunun dan faydalanarak diğer diğer ayrıtların boylarını tespitini yapmak. Bunun için o tam boy veren doğrunun bir kopyasını önce üretiyoruz ya da yüksekliğini kopya ediyoruz diğer bir deyişle. Ne yaptık? Burayı taşıdık. Şimdi e, yapmamız gereken şey e, üçgenleme yapacağız. E, bu yamukları, dörtgenleri üçgen. bir ile B'yi bir çizgiyle iki tane üçgene bölüyoruz. Aynı şekilde Ee, üç ve B'yi iki tane üçgen oldu. Şuradaki yanal yüzey. Aynı işlemi dört ve A arasında da yapıyorum. dört ve A arasında da iki tane üçgenleme yaptım. Ee, onun dışında e, bir tane de e, üç ile D arasında yapayım. Kullanırsam e, şu yanal yüzeyde çapraz olarak iki tane üçgene de orayı ayırmış oldum. Şimdi öncelikle buradaki doğruların e, şu tam boya göre bir boyutunu bulmam lazım. E, önce şuradaki tam boyu veren e, üç, dört ve C D e, düzlemini e, yüksekliğini biliyorum. Şu ortasından geçen eksenin yüksekliğini biliyorum. Tam boyu. Üstten ve alttan e, genişlikleri biliyorum. otuza on beş. E, bunu ben şurada e, bir tane eksen çizip şöyle yapayım. Şurada şöyle çizeyim. Bir tane eksen çizeyim öncelikle. Yani bu X, Y'den geçecek şekilde X ve Y e, kodlaması yaptım ben. E, bir doğru çizdim. E, şunun bir örneğini burada oluşturdum. Tam boyu ne kadar onun? Geldim burada ölçtüm. kırk milimetre. Bir, bir tane şuraya bir çizik attım. Ve buradan aşağıya kırk milimetreyi ölçtüm. kırk milimetre. Şu arası bu kırk milimetre aynen aynı zamanda X Y'nin tam boyu. Alta da bir çizgi attım. Yaptığım şey aslında şurada eğimli olan şu yüzeydeki üç dört ile aşağıdan başlayıp C D ile yukarıya kadar çıkan e, dörtgen, yamuk dörtgen alanın e, alt ve üst kenarlarını buldum. E, burada simetrik bir eksen var. Yarısı parçanın birbirinin kopyası olduğu için. O zaman ben şuradan e, üst taraftan e, burada tabii kodlamayı ben yanlış yapmışım. X alt kenar, Y üst kenar olacak. Şurada Y üst kenara temas ettiği için. Orası on beş milimetre. O zaman eksenin bir yarısında yedi buçuk bir tarafta, yedi buçuk bir tarafta ne olur? on beş milimetre. Bakın hemen şeyi bulabildik. Şu üç dört C D e, yamuğunun e, gerçek boyutunu bulduk. Şu alt kenarda otuz milimetre, hemen on beş milimetre bu eksenin sağına ve soluna işaretliyorum. Ve bizim açınımın, yayacağımız açınımın ilk kenarını tespitini yaptık. Aslında ilk yüzeyinin, yani şu, şu aradaki yüzeyin tespitini yaptık. Şurası üç, şurası dört, burası C, şurası D noktalar arkadaşlar. Şimdi burayı koyulaştırayım. Şuraya kadar koyulaştırabilirim. Herhangi bir sorun yok.
E, şu arayı da ince çizgiyle katlayacağım çizgi. Bunu da ince çizgiyle tamamlayabilirim. Burada da sorun yok. Evet, şimdi fazlalıkları sileyim. Aşama aşama gidelim. Evet, şimdi D'den nereye gideceğiz? D'den A'ya. dörtten bire gideceğiz. dörtten bire, D'den A'ya. Şimdi benim e, D'den e, A'ya e, D, D, D ile A arasındaki mesafem on beş milimetre zaten. Ölçeyim şöyle hemen. Şuradan on beş milimetre biraz önce yapmıştım o ölçüyü. Şuradan da bir kontrol edeyim. Doğru mu yapmışım? Doğru görünüyor aşağı yukarı. on beş milimetreye pergeli açtım. Bu ölçüyü biliyorum. Bir tane yay çiziyorum. Benim A noktası bu yayın üstünde çıkacak. Devam ediyorum. üç, dört. dörtten bire gideceğim. Bu aradaki mesafe ne? O da otuz zaten belli. O da şurada var. Yine de ben pergelle şuradan ölçü alayım. Gönyeden ölçü alayım hemen. Bir tane de otuz işaretliyorum. Bu da tamam. dörde batırdım. dörtten bire giderken bu mesafe ne kadar? otuz milimetre. Tabi böyle pergelin iğnesi kaydırmadan dörde batırdım ve otuz milimetreye bir yay çizdim. Şimdi bizim bir numaralı nokta köşe şurası bu yayın üstünde bir yerde çıkacak. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Burada bir yere ulaşmam lazım. Ne yaptım? Üçgenleme metoduyla dört ile A arasında şu doğruyu çizdim. dört ile A arasında. Biz döndürme metodunda ne yapıyorduk? Bu nokta, bu doğruyu yataya paralel hale çevirdiğimizde, yataya paralel hale çevirdiğimizde e, o parçanın e, tam boy veren doğrusunun yanında bunu çizip bir ucunu sabit tuttuğumuzda bu doğrunun tam boyu ortaya çıkıyordu. Ne yapıyorum? Pergeli dörde ya da A'ya batırıyorum. Pergeli dörde ya da A'ya batırıyorum. A'ya batırdıysam dörde kadar, dörde batırdıysam A'ya kadar alıp şöyle döndürdüğümü farz ediyorum. Bu ölçüyü hiç bozmuyorum. Biraz önce çizdiğim şu doğrunun alt köşesine getirip işaretliyorum. Burası nedir? dört ile A arasıdır. dört A diyorum buna. Şimdi şurası bizim tam boyumuzun şeyiydi, yüksekliğiydi. O zaman tepedeki noktayla burayı birleştirirsem şuradaki doğru dört A'nın tam boyudur. dört A eşittir bunun tam boyu. Evet. Şimdi ne yapacağız? Pergeli bu sefer tepe noktasına batıracağım. Şuraya kadar açacağım. Buldum ya dört ve A arasını. Buraya kadar açtım. Bakın. Getirdim hiç bozmadan dörde batırdım. dörde batırdım. Ve A için çizdiğim o on beş milimetre mesafeli yayı temas ettirdim. İşte A noktası bu.
Şurası A noktası arkadaşlar. Şöyle şu tarafına yazayım. Hemen burayı birleştirebilirim. Koyulaştırabilirim. Çizdim. Şimdi bana ne lazım? Buradan artık A'yı biliyorum. bire gitmem gerekiyor. A'yı biliyorum. bire gitmem gerekiyor. A'dan bire nasıl gidebilirim? Şurası A. Burası da bir. Aynı işlemi burada da yapabilirim. Bakın şu doğruyu döndürerek ya da tersi pergelimi bire batırıp buradan yataya paralel hale getirdiğimde e, şuradaki X Y doğrusuna göre mesafesi çıkmış olacak. İşte burası. Ne yaptım? Buna ne diyorum? bir A. Burası da bir A'dır arkadaşlar. Hemen gönye ile burayı tamamlıyorum. Bu da bir A'nın tam boy veren doğrusu. Hemen pergeli bu tepe noktasına batırıyorum. Buraya kadar açıyorum. Artık bir ve A'yı birleştirecek olan doğru budur arkadaşlar. Çizdim. Bakın aşağıdaki yayımı bir yerde kesti. İşte o kestiği yer bir numara. Şurası bir numara. Hemen bu noktayla dördü birleştirdim. Şurada dört ile A'nın arasındaydı şu ince benim üçgenim, değil mi? Hemen onu da incecik olarak çizeyim. Sonra bir ve A'nın arasında da çizdim. Şimdi bir ve A'nın arasındaki şu doğru bu arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. Tekrar, tekrar yine A'dan nereye gideceğiz? B'ye gideceğiz. A ile B'nin arası ne kadar? İşte şurada pergelle çizdiğimiz kadar. Şunun aynısının bir kopyası. Hemen aynısından bir kopya çıkartıyorum. Çizdim on beş milimetre. Şuradaki tepede her şey tam boydu. birden ikiye gideceğiz. Şu arayı geçeceğiz. birden ikiye neydi mesafe? Altta zaten onun ölçüsünü çıkartmıştık. Şu yayın aynısı değil mi? otuz milimetre. Hemen geldik. bire batırdık. Bir yay çizdik. Evet. Şimdi iki ve B'nin yerleri belli. Burada biz hangi doğruyudan faydalanacağız? ikiden B'ye ulaşabilmek için şu doğruyu ölçüsünü bulmamız lazım. Pergeli bire batırıyorum. bire batırıyorum. B'ye kadar açıyorum. Bu doğruyu yataya döndürdüğümüzü düşünüyoruz. Getiriyoruz. Şurada ölçüsünü işaretliyorum. Bu nedir arkadaşlar? bir B. bir B. Şimdi bununla tepe noktasını birleştiriyorum. Buradan tepe noktasını birleştirdim. İşte bu bir B'nin arasındaki doğrunun tam boyudur. Hemen geldim. Pergelle, pergeli yukarı batırdım. Buraya kadar açtım. Pergelimi getirdim. bire bas, tak iğnesini batırdım ve B noktası için işaretleme yap, işaretlememi yaptım. İşte burası B noktası. Hemen koyulaştırıyorum.
Devam ediyorum. Şimdi bana ne lazım? Ee, iki noktası lazım. iki noktasına B'den ulaşabilirim. Ee, ne yapıyorum? bir iki arasını zaten ölçüsünü çizdim. Şu mesafeyi bilmem gerekiyor. Pergeli getiriyorum. bire ya da ikiye batırıyorum. bire batırdıysam şey özür dilerim. B'ye ya da bire şey bir diyorum. bire takıldı kafa. ikiye ya da B noktasına batırıyorum. Diğer kadar açıyorum. Bunun döndürdüğümüzü farz ediyoruz. Getiriyorum pergelimi. Bu benim şurada biraz önce aslında bir A ile bu simetrik demiştim zaten. iki B aynı şey. Eşittir. Bu da iki B'dir. Öyleyse şuradaki ölçünün aynısını hemen kullanabilirim. bir A ile iki B birbirine eşittir. Aldım bu ölçüyü. Geldim buraya. B'ye batırdım. Buldum şu B noktasına ve alttaki yayın üstünde işaretledim. Artık şurası iki numaralı nokta. Hemen koyulaştırarak gideyim. Çizdim. bir ile ikinin arasını tamamlıyorum. Ondan sonra bir ile B arasında bir kat üçgen çizgim var. Onu çiziyorum. Sonra iki ile B'nin arasındaki kenarı çiziyorum. Hemen devam ediyoruz. Şimdi ikideyiz. Ne yapacağız? ikiden üçe gideceğiz ki e, yüzey dört yüzey bir, şurası iki, üç, dördüncü yüzeyi bulmamız gerekiyor. Hemen yapmamız gereken şey şuradan A B ölçüsünü almak. Bunun bir kopyasını oluşturmak. Çünkü bu on beş milimetre değil mi? Tepesi. Dört tarafı da aynıydı. Hemen bir tane yay çiziyorum. on beş milimetre mesafeye. Sonra taban neydi? iki ile üçün arasındaki taban otuz milimetreydi. Şuradaki örneklerden bir tanesini alayım. Çünkü taban hepsinde aynı. otuz milimetreydi. Geldim ikiye batırdım ve bir yay çizdim. Şimdi burada neyi bulacağız? Şurada üç olacak. Burada da A, B, C noktası olacak ve açınımızı tamamlamış olacağız. Şimdi ikiden üçe gideceğiz. ikiden üçe. Biz aslında üst tarafta bu parça simetrik olduğu için dört ile A'nın arasını bulmuştuk değil mi? dört ile A'nın arası. O zaman üç ile B aynı. dört A şurası o zaman dört A üç B'ye eşit aynı zamanda. Hemen bu ölçüyü üç ve B üç için kullanabilirim. B ve üç için kullanabilirim. Pergeli batırdım. Buraya kadar açtım ve getirdim. Nereye batıracağız? Elimizde ne var? Sabit B ya da üç olması lazım. üç açıkta duruyor. O zaman B'ye batıracağım ve hemen bir yay çizeceğim. Biraz uzakta kaldı bizim üç rakamımız. Onu ileri alalım. Köşeye yakın dursun. Şurası. Bulduk bunu. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şimdi e, C noktasının yerini tespit etmemiz gerekiyor. C noktasının yerini tespit etmemiz gerekiyor. Ee, Hemen e, ne yapalım? E, C noktası için kenarın kendisini de alabiliriz. E, döndürerek bulabiliriz onu da. Veya aslında e, bu dış kenar, şimdi e, bu prizma katlanıp birleşeceği için C üç neyse buradaki C üç de aynı çıkacaktır. Öyleyse ne yapıyoruz? Kurnazlık yapıyoruz hemen. Şuradan C ve üçün ölçüsünü o tarafa kopyalayacağız. Yapacağımız şey bu. C ve üçün ölçüsünü şuradan alıyoruz. Getirip pergeli üçe batırıyoruz. Ve C üzerinde işaretlediğimizde C'nin yerini tespit etmiş olduk. Hemen ne yapıyoruz? Noktalarımızı birleştirerek açınımımızı tamamlıyoruz. Evet, bu burada üç ve B arasında bir üçgenleme metodundan kaynaklanan bir ince çizgimiz var. Evet. Bu parçanın bu parçanın açınımı bu şekilde arkadaşlar. Şunlar katlanma çizgileri. Bu birleştiğinde bizim şu eğik kesilmiş piramidin ya da eğik duran piramidin kafası kesik eğik duran piramit diyeyim ben ona, açınımını verecek. Üçgenleme metodunu ve döndürme metodunu birlikte kullanarak çözüm ürettik.